Ekonomi Dergisi Capital'in Türkiye'nin en büyük özel sektör şirketlerini ortaya koyan Anadolu beş yüz araştırması sonuçlandı. Listede Sanko'nun altı şirketi bulunuyor. Capital dergisinde şirketlerin iki bin yirmi bir yılı cirosu baz alınarak yapılan araştırmaya ilişkin değerlendirmede bulunan bu yıl cirosu bir milyar altı yüz yetmiş beş milyon dört yüz doksan bir bin on altı T L ve üzerinde olan firmaların listeye girebildiğini belirtti. Gaziantep'ten yirmi beş firmanın bulunduğu listede Sanko Tekstil İşletmeleri yüz altmış üçüncü, Sanko Dış Ticaret iki yüz yetmiş birinci, Çinko Çimento ve Beton üç yüz altmışıncı, Süperfilm Ambalaj üç yüz doksanıncı, Sanko Enerji dört yüz elli altıncı ve Sanko Pazarlama dört yüz altmış sekizinci sırada yer aldı. Geçen yıla göre Sanko Tekstil İşletmeleri kırk bir, Çinko Çimento ve Beton yetmiş sekiz, Süperfilm Ambalaj on iki sıra yükselirken Sanko Pazarlama iki bin yirmi yılında Capital Anadolu beş yüze girememişti. İstanbul Sanayi Odası tarafından iki bin yirmi bir yılı üretimden net satışlar baz alınarak yapılan araştırmaya göre Sanko Holding şirketlerine Sanko Tekstil İşletmeleri doksan ikinci, Çimko Çimento ve Beton yüz doksan sekizinci, Süperfilm Ambalaj iki yüz on altıncı, Sanko Enerji üç yüz ikinci sırada bulunuyor. Türkiye İhracatlar Meclisi'nde iki bin yirmi bir yılı verilen baz alınarak gerçekleştirilen en büyük bir ihracatçı listesinde Sanko Dış Ticaret altmış yedinci, Sanko Tekstil İşletmeleri dokuz yüz otuz beşinci sırada bulunuyordu.